Kendine gelmeye başladı.
Küçük bir çikolata parçasının içindeki fındıktan dolayı boğazına kaçıyor. Öksürmeye başladı. Evde ilk müdahaleyi yaptık ama ben Ala'da oturuyorum zaten. Böyle morarmaya başladığını fark ettiğimiz anda Ala Devlet Hastanesi'ne gittik ilk önce. Şanslıydık ki çok uzun sürmedi ambulans bekleme süremiz. Çok hızlı ambulans geldi. Hemen Ege Üniversitesi'ne buraya yönlendirdiler. Ambulans çok hızlı müdahale ettiler. Buraya geldik. Burada zaten bizi kapıda karşıladılar. Ege Üniversitesi'ndeki bütün doktorlar, acildeki herkes biz gelmeden bilgiye sahiplerdi zaten. Burada ilk müdahaleyi yaptılar. Lina işte oksijen falan verildi. Biraz bekledik. O arada işte Lina'nın kan alımları olurken morarmaya başladı. Tekrar hemen acil müdahale odasına aldı doktorlarımız. Çok ilgilendiler. Özellikle işte hocalar olsun. Herkes çok ilgilendi. Gerekli müdahaleyi yaptılar. Satürasyonu çok düştü. Morarmaya başladı tekrardan. Nefes alamadı, çok zorlandı. Hatta böyle oksijen, kandaki oksijen değeri falan düştü dediler galiba. Bu bütün yaptıkları hiçbir şey işe yaramadı. En son böyle ambu takmaya çalıştılar. Artık en fazla o şekilde nefes alabileceğini söylediler. Ve Lina'nın zaten bütün müdahaleleri benim kucağımda yaptılar. Hani benden uzaklaşmasını da istemediler. Sağ olsunlar, o konuda anlayışlı davrandılar. Yani çok korktum ilk önce. Çok tedirgin oldum. O morardığı an olsun her şekilde çok tedirgin oldum. Buraya geldim, evet biraz rahatladım. O panik hali çok kötüydü. O makinelerin sesleri hala kulağımdan gitmiyor. O doktorların panikle etrafımda koşuşturmaları falan ama yoğun bakıma girdikten sonra biraz daha rahatladım. Evet biliyorum ilgiyi burada çok iyi yaptılar ama ben görememek bu sefer beni tedirgin etti. Şükür bugün kavuştuk kızımla.
Artık daha rahat nefes alıyor. Oksijeni de çıkarttı doktorlar. Şimdi kendi nefes alıyor. İlaçlarımızın bitmesini bekleyeceğiz. Ondan süreci de doktorlarımız yönlendirecek zaten. Hastaneye gittiğimizde ben buraya gelince telefonum bana geldi. Çok ayrı bir şey ya. Bilmiyorum tarifi, kelimesi nasıl. Çok büyük korku. Yani kendi parçanızı kaybediyorsun gibi. Hani belki kendim hasta olsam bu kadar korkmazdım ama evlat çok farklı bir şeymiş. Hani bu benim ikinci evladım ama o ayrı, yani yaşamak çok farklı. Bilmiyorum, Allah hiç kimseye yaşatmasın. İlk müdahale her zaman çok iyi. Anne babalar dikkat etsinler. Yani devamlı gözü kulakları çocuklarında olsa, ben en büyük şansım benim kızımın yakınlarında olmam ve hemen öksürdüğünde direkt yanına gitmem. Yani küçük bir öksürük bile olsa koşsunlar peşlerinden. Çünkü ne olacağı hiç belli olmayabiliyor. Kötü bir anı olarak kaldı bizde ama sonu güzel bitti.
Bir de artık fındık gerekiyor.
Ay yok, hayır asla. Zaten vermiyordum ama çok küçük bir anda olan bir şey ve çok küçük bir parçaydı. Şimdi artık hiç yaklaşmayacağız öyle şeylere.
Hasta bizim acil servisimize geldiği zaman bilinci açık, genel durumu orta. Şüpheli bir yabancı cisim öyküsü var. Ailesinin söylediği fındık yedikten sonra öksürme şikayetiyle geldi. Tabii acil servise girdiğinde gayet iyi olan hasta dakikalar içerisinde birden morarmaya başladı. Tabii hemen kritik odaya aldık biz. Odada baktığımız zaman hastanın oksijen satürasyonlarının %40-50'lere kadar düştüğünü gördük. Tabii acil durumdu bizim için. Yabancı cismin de oradan çıkarılması gerekiyordu. Aliağa'da çekilmiş bir akciğer grafisi vardı. Orada fındığın sol akciğerini tıkadığını gördük. Hastanın tabii oksijen satürasyonu çok düşük olduğu için her an kalbinin durma aşamasına gelebileceğini bize ifade ediyordu. Bu nedenle hızlıca müdahale edip hastayı solunum cihazına aldık. Solunum cihazına entübe ettik ve solunum cihazına aldık. Daha sonra entübe ettikten sonra hızlıca oksijen satürasyonları %100'lere kadar yükseldi. Bu Aliağa'da çekilmiş grafisi cismi yuttuktan sonra soluk borusundan giriyor. Buradaki sol akciğerdeki hava yolunu tıkadığı için burada havayı göremiyoruz. Çok mutluyuz. Geldiği zaman ailesi kötüydü. Biz destek vermeye çalıştık. Hızlı müdahale ettik. Daha sonra duyduğumuzda sekelsiz bir şekilde iyileşmiş. Ekip olarak da çok sevindik açıkçası.